Asıllı Chul Han biliyorsunuz Türkçe'ye en çok çevrilen felsefecilerin başında geliyor son yıllarda. Türkiye'de akademik camiada, entelektüel camiada ona son zamanlarda fazlasıyla ilgi göstermekte. Chul Han'ın en önemli vurguları özellikle çağın hızlanması üzerineydi ve Zamanın Kokusu isimli kitapta da yine bu hızlanma üzerine oldukça çarpıcı tespitleri var. Bakın diyor ki daha hızlı yaşamaya çalışan herkes nihayetinde daha hızlı ölecektir. Bir olayın diğerinin hemen ardından geldiği yerde kalıcı hiçbir şey meydana gelmez. Çağımız aslında büyük anlatıları, çağımız aslında bizim ihtiyacımız olan o metafizik anlatıları yok etmeye yönelik büyük bir uğraş içerisinde. İnsan da bu uğraş içerisindeyken kendisini, topluluğunu ve ilişkilerini kaybetme tehlikesiyle karşı karşıya. Bu kitap belki de bunun neden olduğunu ve nereye doğru evrildiğini gösteren iyi kitaplardan birisi.